Evet, sıra geldi F T P serverımızı dış dünyaya açmaya, yani firewall ayarlarımıza. Ben evde firewall kullanıyorum. FortiGate otuz D. Bu FortiGate üzerinden ayarlarımı yapacağım. Ama siz evde A D S L modem kullanıyorsanız işiniz biraz daha kolay. Çünkü A D S L modemlerde sadece portu aç, şu I P adresine yönlendireyim. Tek bir alan var. Orayı kullanarak rahatlıkla port yönlendirmesi yapabilirsiniz. İnternette birçok değişik modemin değişik arayüzleri olduğu için değişik videolarda bunlar anlatılmış. Zor olanı firewall tarafında açmaktır. Şimdi firewall'ıma giriyorum ben. beş altı adımda dış dünyayı açacağız. Security Object tarafına geliyorum ve en alttan I P Pools'la başlıyorum. Neden I P Pools'la başlıyorum? İlk önce FortiGate'ime dış I P havuzumu tanıtmam lazım. Benim kaç tane dış I P'm var? Şirkette çalışıyorsam birkaç tane I P olabilir. Dış I P'm on ya da yüz. Ev kullanıcısı olduğum için refresh diyorum. Ee, bu site özellikle çok kullandığım bir site. Hem I P adresimi görüyorum bağlandığım, hem de herhangi bir farklı I P'yi port check taraması yapabiliyorum. Bu I P'den şu an benim dış bacak I P'min bu olduğunu görüyorum. Create new diyorum. I P tire pool diyorum. Bir açıklama yazabilirim buraya. Birden çok I P'm varsa özellikle şirkette işte F T P veya işte şu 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 falan deyip web deyip bunun için kullandığımı daha rahat anlamam için yazabilirim. External I P adresi dediğim benim dış bacak I P. Buraya da aynısını yapıştırıyorum. Şu an dış bacağımı tamam tanımlamış durumdayım. Bu hazır. Sıra geldi Virtual I P S tarafına. Virtual I P S'te dış bacaktan hangi porttan geleni nereye yönlendireyim? Hangi cihaza ayarlarının yapıldığı yer. Name kısmına karıştırmak istemiyorsanız virtual dersiniz tire F T P. Comment kısmına yine bir açıklama yapabilirsiniz. Interface nereden gelecek bu? Herhangi bir interface'den gelsin. Geldiğinde external I P adresi şu. Map app dediği yani içeride hangi cihaza gidecek? Bu cihaza gidecek diyorum. Port forwarding. Size e, firewall'da bahsettiğim e, external port içerideki hangi porta gidecek? Bunu ben dört yüz kırk dört yapıp içeride de yirmi bire yönlensin diyebilirim. Bu durum ne olacak? Client arkadaşım bağlanacağı zaman yirmi bir yazan client yazılımında yere dört yüz kırk dört yazması gerekecek. Şimdilik kafa karıştırmayalım. Böyle deneyelim. Bir sonraki turda bunu anlatırız testlerle. OK diyelim.
Virtual I P'miz de hazır. Herhangi bir kurala, kurala atamadık şu an. Servis kısmına geliyoruz. Servis kısmında <clears throat> default'ta FortiGate'in içinde yirmi bir nolu port geliyor. Ee, ama biz aktif portlarımızı da tanımlayalım. Şurada belirtmiştik ya. Pasif moddaki şunları da tanımlayalım. altmış bin ile altmış bin altmış, altı bin ile altı bin altmış arası. Create new service diyelim. F T P tire altı bin tire altı bin altmış. E, buna diyelim ki File Access grubu kategorisi I P range'i sıfır sıfır kalsın. E, T C P'sine de altı bin altı bin altmış. Spesifik yine porta yönlendirebiliriz bunu da. Bu da hazır. Şimdi adres kısmına geleceğiz. İçerideki hangi bilgisayara gidecek istekler, onu belirleyeceğiz. Bir adres oluşturacağız. Buna diyelim ki my bilgisayar adını da yazabiliriz buraya. I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır iki yüz slash otuz iki. Şurası slash otuz iki olmayabilir. Ha, kendisi düzeltmiş zaten. Slash otuz iki deyince zaten. DDoS policy ve I P dört policy kısmına gelelim. Şimdi de yeni kuralımızı oluşturacağız F T P için. Create new diyoruz. Policy adına F T P server diyelim. Incoming nereden gelecek? Her W A N'dan gelen diyelim. Nereye gidecek? LAN'a gidecek. LAN iç bağlantımıza gidecek. Source ne olacak? Kaynak. All address. Destination my computer. Her zaman erişilsin ya da belirli saatlerde erişilsin gibi bir kural yazabiliriz. Servis ne olacak? F T P servisleri. F T P yazalım. F T P yirmi yirmi bir demiş. Buna gerek yok. altı bin ve F T P yirmi bir. yirmi bir olan port bizim için yeterli. Kabul et diyoruz ya da deny derseniz buradan gelen istekleri tamamen reddet anlamına gelir. Burada N A T kısmına geliyoruz. Burada bahsettiğim şey aynı I P'den gelip aynı I P'ye dönmesi. Use Dynamic Pool deyip burada I P pool'unuzu seçebilirsiniz. O oluşturduğumuz pool'u. Böylelikle bu adresten gidip gelecek. Eğer lisanslı bir FortiGate olsaydı, benim FortiGate'imde lisans yok. Bu paketi antivirüs, web filter, D N S filter gibi birçok güvenlik önleminden tarayarak geçirip sistemin içine alacaktı. Logları aç diyorum ve bütün logları al diyebilirim ya da sadece security loglarını al. Kuralı aktif et. Okeyliyorum. Şu an gördüğünüz gibi W A N'dan LAN'a F T P kuralım. Kaynak neresi? Bütün internet. Destination neresi? Benim bilgisayarımdaki F T P sunucusu. Portları bunlar. Daima bağlanılabilsin. Bu I P havuzunu kullansın. Ve logları da buraya tutsun. Sadece güvenlik loglarını tutsun. U T M yani. Zaten bu firewall'lara biliyorsunuz firewall denmiyor aslında. U T M cihazı deniliyor. Burada My Computer Destination, My Computer değil, verdiğimiz virtual I P olacak. Hani bakın burada ne diyor? Şöyle ekleyelim. Şunu kaldıralım. Burada ne diyor? doksan dört elli beş iki yüz yirmi beş yüz yirmi bir I P adresinden gelen istekler yüz doksan yüz altmış sıfır iki yüz yirmi bir nolu porta iletilsin. Hatayı burada yapmışız. Yine aynı şekilde geri kalan bütün ayarlarımız doğru. OK diyoruz. Ve tekrar deniyoruz. Connection, bağlantı kur. Evet. Dosyalarımız geldi. Firewall'da dış dünyaya açma işlemimiz de bu şekilde. Ee, birçok firewall işlemini bu birçok anlatım bu konularda anlatımları, port açma, tetikleme gibi işlemleri bu FortiGate üzerinden anlatmaya çalışacağım. Daha iyi firewall mantığına da hakim olun diye. Daha sonrasında da pfSense'e geçeriz. pfSense'de anlatırız. Ee, bu aslında bir U T M cihazı ama lisansı olmadığı için firewall olarak kullanabiliyoruz. Yani bir pfSense arasında çok büyük bir fark yok. Hatta pfSense şu an bundan daha üstün konumda diyebiliriz. FileZilla kullanımı ile ilgili firewall ayarları kısmımızı tamamladık. Son bölümümüz e, FileZilla'nın güvenlikleriyle ilgili anlatımlar olacak. E, nasıl güvenli kullanabiliriz, neler yapabiliriz, nelere dikkat etmeliyiz şeklinde olacak.